Günaydın. Günaydın abla. Günaydın kardeşlerim. Hadi annem ve babamı uyandıralım. Hatta sizin gelmenize gerek yok. Ben uyandırırım annem ve babamı. Hemen uyandırmaya gidiyorum. Annem ve babamı uyandırayım. Anne, baba uyanın. Anne, baba, hadi uyanın. Ben şimdi nasıl uyandıracağınızı biliyorum. Evet, tabii ki de bununla uyandıracağım. Evet, şimdi bunu fark etmeden kaldırayım. Evet, kaldırdım. Ay, ay, ay. Bu ses ne diyor? Civciv gibi. Uyanmıyorsunuz diye ben de civciv sesiyle öttürdüm. Aynı civciv gibi, yani horoz gibi. Tamam, tamam. Kardeşlerini uyandır. Baba, zaten kardeşlerim uyanık. Tamam o zaman. Ben yukarıya çıkıyorum. Evet, çıktım. Çocuklar. Hadi soyunun, sizi banyo yaptıracağım. Tamam anne. Anne, biz soyunduk, şimdi de saçımızın tokasını aç. Tamam çocuklar, açarım. Şimdi ilk baş Ülkü'nün tokasını açıyorum. Açtım. Şimdi de Öykü'nün tokasını açıyorum. Öykü'nün tokasını da açtım. Şimdi de Serenada'nın tokasını açıyorum. Serenada'nın tokasını da açtım. Şimdi ilk önce Ülkü soyunduğu için ilk baş Ülkü'yü banyo yaptıracağım. Gel bakalım Ülkü. İkinci kata gidiyoruz.
Evet, ikinci kata indik. Şimdi de seni banyo yaptıracağım. Ama sabunumuz olmadığı için sabunla yaptırmayacağım. Direkt suyla yıkayacağım. Zaten sabun ya zaten kızımın saçı yağlı değil yani. Sabunla yapmama gerek yok. O yüzden ben bir direkt suyla yapacağım yani. Kızım, o piti piti yap. Hangisi çıkarsa o banyoyla yıkayacağız.
O piti piti karamela sepeti, kiraz lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik, hamama gittik temizlendik. Tik tik tik. Dersimiz matematik, öğretmenimiz otomatik. Tik tik tik. Bu çıktı anne.
Tamam kızım. Küvette banyo yapacağız. Ben şimdi suyu açıyorum. Birazdan dolar su.
Anne, benim tuvaletim geldi.
Tamam kızım. Tuvaletini yap.
Oh be, bitti. Sifonu da çektim.
Kızım, sen yanlış sporu çektin. Yani bebek klozetle, ay yani bebek klozet tuvaleti yani. Sipon olmaz. O yüzden evet, suyu doldurdum. Hadi. Aa, dolmuş. Çok dolmuş. Hadi seni banyo yaptırayım. Gir bakalım suya.
Sıcacık.
Sıcak mı?
Aa, yanıyor.
Tam birazcık soğuk açayım. Tamam.
Şimdi ılık oldu.
Tamam, kapatabilirim artık. Şimdi birazcık gövdeni yıkayalım yani. Kafanı yıkayamıyoruz. Kızım ya, her yeri berbat ettin. Ay! Kaydım. Tamam.
Şimdi kafanı yıkadık. Şimdi de gövdeni yıkama vakti. Bıcı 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 bıcı. Şimdi de bunu yıkayalım. Aferin benim kızıma. Bitti. Şimdi üçüncü kata geri gidelim. Banyon bitti. Şimdi kıyafetini giydirelim kızım. İlk önce şapkanı takalım. Üşüme diye. Evet, şimdi bu kıyafetlerini de giydirelim. Giydirdik. Aferin benim kızıma. Şimdi sen acıkmışsındır diye sana mama yapalım. Sen otur bakalım mama sandalyesine.
Tamam anne.
Otur bakalım kızım.
Oturdum anne.
Ben şimdi senin biberonunu hazırlayayım. Tamam, hazır. Al bakalım benim güzel kızıma. İç bakalım biberonunu.
İçtim anne.
Şimdi sen biraz uyu. Hem banyo yaptın ya, dinlenirsin birazcık. Hadi uyu bakalım benim güzel kızım. Aferin benim güzel kızıma. Şimdi de sıra Öykü'de. Gel bakalım kızım. Ay, Öykü'nün ağzına böcek ya da sinek girmesin diye emzik takayım. Hem rahat rahat uyur. Kızım kalk bir. Tamam. İyi geceler.
İyi geceler anne.
Gel bakalım. Şimdi de seni banyo yaptıralım kızım Öykü. Evet, ikinci kata indik. Şimdi seni banyo yaptıralım.
Anne benim tuvaletim geldi. İlk baş tuvaletimi yapayım.
Tamam kızım. Kızım o Ülkü'nündü. Sen kendi tuvaletini yap.
Tamam anne. Yaptım, bitti.
Tamam kızım. Hadi şimdi de seni banyo yaptıralım. İlk önce suyu açalım.
Tamam. Kızım, su dolana kadar sen birazcık ne yap? Kızım, sen birazcık ablanın, yani Leyla ablanın bilgisayarında otur ve oyna.
Yes! Ablam izin vermiyordu. Şimdi oynayabilirim. Ellerim ıslak ama. Neyse ya, bir şey olmaz. Aa! Bozuldu bu. Böyle kaldı ama bozuldu. Anne bilgisayar bozuldu.
Ne, bilgisayar bozuldu?
Ne, bilgisayarım mı bozuldu?
Kim bozdu? Kim bozdu? Daha yeni almıştım.
Abla ben bozmuş olabilirim.
Neyse, önemli değil kardeşim. Yenisini alırız. Zaten bizim sınırsız TL'miz var ve sınırsız TL'miz bittiğinde de yenisi çıkıyor. Uf, daha yeni almıştım ya.
Anne ablam birazcık kızdı ama bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmaz kızım. Hadi, banyon hazır. Birazcık böyle bir gövdeni yıkayalım. Tamam. Kızım, şimdi senin kafanı da yıkayalım. Aferin benim kızıma. Olsun, yerden ıslak olabilir. Ben silerim. Siz yeter ki mutlu olun kızlarım benim.
Tamam anne.
Tamam, hadi şimdi birazcık bir gövdeni yıkayalım böyle böyle böyle. Şu suyun geldiği yere yapalım. Tamam. Gel kızım. Senin banyon bitti. Şimdi 3. kata çıkıp kıyafetini giydirelim ve şapkanı giydirelim. Evet. Hadi bakalım kızım. Bu senin. İlk baş bir şapkanı giydirelim. Sonra da şu kıyafetlerini giydirelim böyle. Kızım, sen de acıktın mı? Sana da mama yapayım istersen. Ay, şunu şöyle kaldıralım. Yanlış tarafa yaptım.
Anne ben de acıktım. Yeni uyandığımız için karnımız çok acıktı.
Tamam kızım. Ben sana da mama yapayım. Hadi sen mama sandalyene otur. Al bakalım kızım, iç mamanı. Aferin kızım, içtin. Kızım şimdi de sen emziğini tak. Sen şimdi emziğini tak kızım ve uyu. Aferin sana, hadi bakalım uyu.
Ay.
İyi geceler kızım.
İyi geceler anne.
Ay öğlen oldu. Hadi Selena'da şimdi seni banyo yaptıralım. Akşam olmadan seni banyo yaptıralım. İkinci kata gidelim. İkinci kata indik. Şimdi seni banyo yaptıralım. Senin de mi tuvaletin geldi? Oh. Neyse hadi yap tuvaletini. Zaten herkesin de tuvaleti geliyor. Hadi yap. Kızım banyoya değil tuvalet tuvalet. Allah Allah. Kaç kere öğreteceğim size. Tamam. Şimdi de tuvaletini yaptın. Hadi. Ben şimdi suyu açayım. Sen de gir bakalım tuvalete. Ay ne tuvalet. Ya ben tuvalet diye alıştım ya. Hadi banyo banyo. Tamam. İlk baş bir kafanı yıkayalım öyle. Sıcak suyu açayım. Tamam. Kafanı yıkadık. Şimdi de geç bakalım. Tamam. Yıkadık. Şimdi de şu tuvaleti şuraya koyalım. Hadi gel. Üçüncü kata gidelim. Senin de kıyafetini giydirelim. Elbisenizi giydiğimde ya artık ben de bir rahatlayayım yani. Hadi. İlk baş bir şapkanı tak, kıyafetlerini giy. Sonra da emziğini tak.
Sana mı yemek yapayım? Tamam. Hadi geç bakalım mama sandalyene. Ben şimdi sana yemek yapacağım. Şu emziği de buraya koyalım bari. Şimdi şunu aldım. Ben sütü koyduğumda neden şşş diye bir ses geliyor anlamadım. Hadi iç bakalım mamanı. Biberonun hazır. Sen de içtin. Hadi şimdi sen de yat. Hadi emziğini tak. Ve doğru yatağa. Hadi yat. Oh be, çocuklar da uyudu. Akşam da oldu. Neyse ben de şuraları toplayıp yatayım. Şuraları toplayayım. Tabletler şuraya. Bunlar zaten çocukların tabletleri. Oh be, rahatladım. Şimdi bir güzel uyuyabilirim. Hadi hayatım, biz de uyuyalım artık. Kızım Leyla, sen de yatağına git ve yat. Asansöre çıkıp da yap, tamam mı? Çünkü bizim merdivenimiz yok. Piş, piş, piş. Ben de artık yatıyorum. İyi geceler herkese. Piş, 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 piş. Ben de artık odama çıkıp yatayım. Evet, odama geldim. Şimdi yatabilirim. Piş, piş, piş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.